Gel buraya. Gel buraya. Gel kızım. Çok yılışık bir kedi. Çok seviyor kucakta oturmayı. Adı Kucak zaten. Ama kaldırılmayı hiç sevmiyor. Şunu da şuna bağlıyorum. Sahiplendiğimizden beri onu ne zaman kaldırsak veterinere götürdük ilk başlarda. Çok hasta bir kediydi dışarıdan ilk aldığımızda. Kucağı zaten bir videoda gösterdim sadece. Onda da hani daha sanıyorum ki tedavisi bitmiş miydi ya da devam mı ediyordu? Kızım sen sağlıklı bir kedi mi oldun ya? Sen yumuşacık bir kedi oldun. Gel buraya. Ne olur gitme. Tamam, kucağımda dur. Kucağımda durmak ister misin? Gel. Tripodu rahat bırak. Sadece oturup konuşacağım bir video olacak. Bir sürü de not aldım. Hatta bir şey eksik yazmışım, bir dakika. Böyle podcast adında bir video olacak. O yüzden yani etrafı temizlerken falan izleyebilirsiniz ya da bir şey yaparken dinleyebilirsiniz daha doğrusu. Çok mutluyum kucağa sahiplendiğimiz için. Bir evcil hayvan çok istiyordum ama hep böyle ya yurt dışına uzun süreli çıkarsak işte tatil için, biraz yaşamak için. Ya önümü çok fazla göremiyordum açıkçası. Hayatımın nereye gittiğini çok fazla bilemediğim için. Evet bir işim var ama ya da işte bir marka kurdum ama ya da Umut'un belli bir işi var ama hiçbiri bizi herhangi bir yere ya da herhangi bir eve, şehre hiçbir şekilde bağlamıyordu. Özellikle ikimiz de kedi istiyorduk. Çok kedi insanıyız Umut'la ikimiz de. Ne yapacağımızı bilemiyorduk. Sonra boş ver ya dedik. Gerçekten bir şey olduğu zaman hayatını ona göre şekillendiriyorsun ve bu kadar böyle hayatımızın etrafında parmak uçlarında yürümememiz gerektiğine karar verdik. Ve kedi sahiplendik. Kucak büyük ihtimalle onu sahiplenmeseydik dışarıda bu kış ölecekti. Çünkü kan değerleri gerçekten çok kötüydü. İnanılmaz kötü bir anemikliği vardı. Tüyleri falan inanılmaz pofidikleşti. Çok güzel oldu. Çok mutluyum. Çok iyi. Geçtiğimiz 1,5 ay bu ajanda telaşıydı. 2023 ajandasının çıkmasının telaşıydı. Zaten bu arada şeyden beri sürüyor yani. Ağustos'tan, Temmuz'dan beri, hatta daha bile önceden beri zaten süren bir telaş. İşte tasarlama aşaması, stickerlar var, matbaadır bilmem ne. Matbaa ile ilgili çok fazla sorun çıktı. Ama zaten hani hep böyle üretim aşamalarında sorunların çıkacağını zaten biliyorduk. Ya da daha önce konuştuğumuz herkes üretim aşamalarında hep böyle bir sıkıntıların olduğunu, hem büyük markaları olan tanıdıklarımız hem küçük böyle kendi işletmesi olan tanıdıklarımız. Bu kadar yılışıklığa, bu kadar buna hoşlanmaman çok garip gerçekten. Tek bir ajanda videosu da çekmiştim. Daha önce çektiğim 2 tane vlog'a da böyle 5 dakikalık konuşma kısmı koymuştum. Onların hepsini sildim. Hiçbiri içime sinmedi. Bilmiyorum neden böyle olduğunu. Gerçekten bununla ilgili bir açıklamam yok ama böyle bayağı anlatmıştım başımıza gelenleri. Normal paylaşmıştım yani. En sonunda hep 2 tane şeye geliyor sıkıntılar. Bir, kadın olmama. İki, hani nüfuslu birisi değilim. Yaşlı değilim. Gencim. Ve hani ben ne bilirim ki? O öyle olmaz. Hani sen ne bilirsin ki? Bir tane bir şey göstermiştim her seferinde. Onu hemen bir hızlı göstereyim. Çok komik çünkü. Bir tane çalışmaya çalıştığımız matbaalardan bir tanesi bana bir numune yolladı. Ben numuneleri şey istiyorum. Direkt bildiğiniz sonda nasıl olacaksa öyle görmek istiyorum ki hani insanlara ne sattığımı bileyim. Bana bunu yolladılar. Bu. Orijinali bu. <laughs> Olması gerek.
Sonuç olarak hep buna vardı. Yani bu da pembe, bu da pembe. Hani bu da pembe. Değil işte. Ben bu pembeyi istemiyorum. Ben bu pembeyi istiyorum. Bunu görmek istiyorum ben. Ya bayanlar mı havada uçuşmuyor? İşte o öyle olmazlar mı havada uçuşmuyor? Neyse ya bundan çok fazla bahsetmek istemiyorum. Olacak şeyler hep bize söylemişlerdi de şunu sadece çok komik olduğu için göstermek istiyordum. Aylardır da o yüzden elimde tutuyorum. Her işin zorlukları var. Çok farkındayım. Ben de bunu ilk defa deneyimliyorum. O yüzden sonradan da komik geliyor bu arada. Çok komik çünkü. Hanımefendi bu da olur. Bu da pembe işte. Bu da pembe. Şimdi ben 27 yaşına girdim. Hayatta biraz ilerledikçe, daha böyle ailemle daha derin bağlar kurdukça, çünkü evet ergenliğimde de ben hep ailemle çok yakındım. Her şeyi konuşurdum ama biraz da böyle duygularını ya da yaşadıklarını içine saklayan birisiydim. Bir YouTuber olarak bunu duymak sizden belki hani gariptir. Sen mi hiçbir şeyini paylaşmıyorsun, sen mi içine kapanıksın falan. Hayır değilim. Çok şey paylaşıyorum. Çok da seviyorum paylaşmayı. Ama her zaman duygularımı dışa vuran bir insan değilim. Çok yakın çevremle paylaşıyorum bunları. Ailemle paylaşmaya da son böyle 1-2 yılda falan daha başladım. Ama son 2 yılda bu çok daha fazla arttı. Gözle görünür bir şekilde arttı yani. Bunda biraz böyle işte artık aile kurmak, hayatımla ilgili neler yapacağımı bilmek, bunlar döndü kafamda. Hayatımdan mutlu muyum? Hayatım nereye gidiyor? Neler yaptım şimdiye kadar hayatımla ilgili vesaire. Bunları böyle kafamda döndürmeye başladım bir süredir. Sanırım anlatmıştım onu. Ne kadar detaylı anlattım bilmiyorum ama bir ara anneannem kötü bir hastalık geçirdi. Dedem de çok iyi değildi. Ailece böyle hani biraz sıkıntılı dönemler geçirdiğimiz bir zaman oldu. Ben o zamanlarda biraz şey oldum. Böyle burayı tam nasıl anlatacağımı bilmiyorum ama şöyle toparlamaya çalışacağım. Bir hayat kurmaya, bir düzen kurmaya çalışmaya başladığımda hayatımı nasıl idame ettirebilirim? Nasıl yatırımlar yapabilirim? Ben hayatımdan neyi istiyorum? Şu an hayatımla ilgili mutlu muyum? Ne tarz hobilerim olmasını istiyorum vesaire. Bir de üstüne böyle işte hastalık gelince, ailemin hastalığı gelince vesaire biraz şey oldum. Evet, ne yapmalıyım? Neyi düzgün yapmalıyım ki ileride neyin pişmanlığını çekmem? Ya da ailemle nasıl vakit geçirebilirim? Ailemle ne paylaşabilirim? Mesela hep bunları düşünmeye başladım. Gündelik hayatta karşıma gelen ve beni sinir eden şeylere biraz daha az sinir olmaya başladım. Ya da bir şeylerden daha kolay vazgeçmeye başladım. Ve böyle hani o sansasyonel falan bir şey de değil bu. Beni sinir eden bir şey, bir durum oldu mesela yolda giderken. Eskiden belki buna sinirlenirdim. Belki bununla ilgili bir problem edinirdim bunu kendime. Kendi başıma gelen şeyleri artık biraz daha böyle sağlıklı bir şekilde sindirmeye başladım. Çünkü aklıma hep anneannemi hastanede gördüğüm zaman aklıma geldi.
<laughs> İlk defa böyle bir şey yaşadım. Aslında benim <laughs> yetişkin bir halde ilk defa böyle bir şey yaşadım. Aslında sağlıkla sınandığımız çok oldu bizim ailecek. Bunu burada belki söylemem sıkıntıdır. Soracağım çünkü sormadım. Şu an biraz bilinç akışı yapıyorum. Abimin çok kötü bir hastalığı vardı ben büyürken ve çok fazla gittik geldik hastaneye vesaire. O ailecek bizi bayağı böyle yıpratan bir dönem olmuştu. Bu konuyla ilgili aslında kafamda bir şey var. Bir içerik çekmek istiyorum. Şeyle, abimle ya da hastalığıyla alakalı değil. Belki de keseceğim zaten burayı. Gerçekten sormam gerekiyor. Abimin çok ölümcül bir beyin tümörü vardı. Ve ben anaokulundaydım sanırım. Abim de ortaokuldaydı sanırım. Aynen. Ve şimdi düşünüyorum mesela, geriye bakıyorum. Ailem, annemle babam, anneannem, dedem bu olayı çok güzel bir şekilde yönetmiş. Yani ben küçükken mesela bundan travmalanmadım. Ve bu %100, %100 annemin, babamın, dedemin ve anneannemin bu konuyu çok güzel bir şekilde yönetmesiyle alakalıydı. Hep şey oldu böyle, çözülecek bir problem bu, bu çözülecek bir problem. Belki o yüzden de ben hayatımda karşıma gelen gerçekten çok büyük problemlere karşı çözülecek, çözülecek, çözülecek olarak hep ilerledim. Şimdi bu kısmı kes, belki abim istemez koymamı diye kesme şeyime karşı başka bir şekilde devam ettireceğim videoyu. Şu anda bir şey yok, sağlıklı gayet. Küçükken bu konu dediğim gibi ailem sayesinde çok güzel bir şekilde atlattım ama yetişkin halimde o atmosferi tekrardan yaşadığımda o bana biraz böyle çarptı <laughs> öyle söyleyeyim. Bir şeylerle başa çıkabilme de kendimi oyalama şeklim çok iyi. Küçükken de çok güzel oyalardım kendimi. Neyse, bu böyle bana vurunca biliyorum ki çok hani anlaşılabilecek de bir konu aslında böyle şeyler yaşamış insanlar için. Şimdi gündelik konularda gerçekten böyle bazen sinirlerim alınmış gibi davranıyorum ve kendime şaşırıyorum hatta. Belki geçen sene böyle bir tepki vermezdim ya da belki 3 sene önce böyle bir tepki vermezdim diye. Belki büyümek, belki böyle işte bunun bana vurması böyle garip hissettirdi beni. Neyse, bunu da böyle hani gündemimde olan bir şey olduğu için aslında anlatmak istedim. <laughs> Şimdi gündemimde başka bir konu daha var. Söylemiştim çizim kursuna başlamak istediğimi. Bir tane videoda, yine son çekebildiğim videolardan bir tanesinde. Bu beni çok iyi hissettiriyor. Çok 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 iyi hissettiriyor. Çünkü benim bir tane hobim vardı hayatta. O da kitap okumaktı. Kitap okumayı biliyorsunuz ki çok seviyorum. Eskiden kitap kanalım vardı. Instagram'dan kitap paylaşımları yapardım her gün. Hatta onu da şimdi söyleyeyim. Bir ara Instagram'dan açıklamıştım aslında. Çünkü insanlar bana çok soruyordu. Niye kitap kanalını kapattın? İşte hala okuyorsun, bari paylaş vesaire. Onu <laughs> anlatırken de ağlamıştım hatta. Hobilerim konusunda biraz böyle hobilerime dört koldan sarılıyorum ve onların benden uzaklaşmasını istemiyorum. Çünkü benim için hayatı çekilebilir kılan şeyler gerçekten keyif aldığım bir şeyi gerçekten keyif alarak yapabilmek. Yani onu yaparken bir yandan başka bir şeyi düşünmemek, düşünmeme imkan tanımamak. Hobilerim bu yüzden benim için her zaman çok değerliydi. Küçükken de mesela evden çıkamadığımız, işte bu hastalık yüzünden korktuğumuz zamanlar olurdu mesela.
Ve ben evde kalmaya çok alıştım. Evde kendi kendimi oyalamaya çok alıştım. Bu yüzden de hobilerime, yani benim iyi hissettiren şeylere hep çok değer verdim. İşte kitap okumak olabilir bu. Bir zamanlar dizi izlemeyi çok seviyordum. İşte dizi izlemek olabilir. Türkiye'nin böyle ilk kitap vlogları, kitap kanalları, kitap Instagram'ları zamanıydı. Ve iyi de bir takipçim vardı o zamana göre. Ben bu işten yavaş yavaş para kazanmaya başlamıştım. Şimdi 17-18 yaşındaki bir üniversite öğrencisi için, ki o zamanlar bir şeyleri para biriktirip de daha rahat bir şekilde alabiliyordunuz. Bir pantolonu ben 50 liraya aldığımı biliyorum Mango'dan. Tam işte o zamanlar böyle kendime çok iyi bir harçlık kazanabilecek seviyeye gelmiştim. Ve bundan biraz rahatsızlık duydum. Birisi bana hangi kitabı okuyacağımı işte bir reklam için ya da ayda ne kadar kitap okursam içeriği çıkartabilirim mesela, bu beni o kadar rahatsız etti ki çok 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 rahatsız oldum. Bu arada bunu yapabiliyorsanız bence kesinlikle yapın. Yani hiçbir sorun görmüyorum bunda. Bu tamamen kişisel bir şey. Ben bundan rahatsızlık duydum. Kendimi kaybediyorum ben kitap okurken. Hiçbir dizi izlerken, film izlerken bir kitabın içine girdiğim kadar kendimi kaybedemiyorum. Hayattan en kolay bu şekilde kaçabiliyorum. En güzel de bu şekilde kaçabiliyorum ve bunu kaybetmek hiç istemiyorum. Zaten video çekmeyi çok seviyordum. O yüzden de bu kanalı açmıştım. Buraya da içerikler çıkartıyordum. Kitap kanalımda o zaman böyle iyi zamanlardı bence. Şu anki durumu bilmiyorum açıkçası. Biraz kaçıyorum böyle kitap içeriklerinden, <laughs> kitap kanallarından. Canım çekmesin diye. <laughs> O zamanlar bayağı iyiydi ve benim kanalım da birkaç tane arkadaşımla beraber en iyisi olduğu için güzel paralar kazandırabilirdi yani bana. O zaman böyle demiştim ki daha 18 yaşındayım, 19 yaşındayım. Bence ben başka bir şey bulurum para kazanmak için. Okuyorum zaten vesaire. Oradan böyle bir <laughs> kaçmıştım. Babam demişti hani kızım hani niye çok da seviyorsun, bak bir sürü insan takip ediyor seni burada. Ben hiç alakam olmamasına rağmen bu kitaplarla konuşmanı izlemeyi çok seviyorum. Ben de izliyorum. Hani bırakma istersen, hani ayda bir video at ama bırakma istersen falan demişti. Ama zorlamak anlamında değil. O da çok sevdiği için söyler yani böyle şeyleri. Demiştim ki ya yok hani içim rahat etmiyor gerçekten, istemiyorum galiba. Bu kayıt alıyor mu beni? Alıyor, tamam. Bence iyi ki yapmışım şu an. Ya bilmiyorum, belki de kötü olmazdı da öyle oldu yani. Ne yapayım, bence iyi ki yapmışım kendim için. Çizim kursuna başlayınca da tekrardan o böyle kitap kanalımla ilgili, kitapla ilgili içerik üretmeyi bırakıp sadece kendim istediğim için kitap okuduğum zamanlara döndüm. O hissin aynısını aldım yani. Tekrardan bir hobim var şu an. Çizim konusunda kendimi biraz kayıp hissediyordum. Nereden başlayacağımı, nasıl başlayacağımı, ne yapmak istediğimi, şimdi karikatür gibi şeyler çiziyordum ama gerçek bir objeyi çizemiyordum. Gölge nedir, ışık nereden gelir falan. Bunlar yani bende pek fazla yoktu. Ama öğrenmek de istiyordum çünkü bir hobim daha olsun istiyorum. Buna yeteneğim var, yapabilirim bunu. Ama neden yapmıyorum? Korkuyordum bir, yapamam diye. Çok iyi çizenler var. Kaç yaşında çok iyi çiziyor işte.
Kucağa götüreceğim.
Aa, kızım.
Ha, çek çek ondan sonra götüreceğim.
Yok yok, alabilirsin.
Yok, acelesi yok.
Ha tamam, biraz daha biraz. Ha.
Çiğ köfte söyleyeyim mi?
Söyle.
Tamam. O zaman onu yiyip de götürürüm.
Tamam, Doritos'u söyle. Kucağın 5 gün boyunca veterinere gitmesi lazım. Bu diş operasyonundan sonra bir enjeksiyon yapıyorlar. Antibiyotik vesaire öyle bir şey yapıyorlar. Her gün onu 4'te veterinere götürüyoruz. Kızım, sen gerçekten temas bağımlısın. Sen gerçekten bensiz yapamıyorsun. Biraz bildiğim, biraz da yeteneğimin olduğu bir şey var. Ben bunu yapacağım dedim. Ve başladım. Çok iyi gidiyor şu anda. Çok mutluyum. Bayağı bir şey çizdim aslında da. Neyse sonra gösteririm. Şimdi biraz videoyu kapatmak istiyorum aslında. Bayağı bir konuştum. Bu Aralık ve Ocak dönemlerinde çok fazla gidemedim. Biraz Aralık işte bir hafta gittim, bir hafta gidemedim falan tarzı böyle saçma sapan şeyler oldu. O beni mutsuz ediyor bayağı ama sorun değil. Çünkü bunu kendim için yapıyorum. Kimseyle yarışmak gibi bir niyetim yok. Çünkü hayatta gerçekten en gelemediğim şeylerden bir tanesi bu. Bir kere bir tane TikTok videosu çekmiştim. Buna benzer bir şey söylemiştim. Kendi istemediğiniz hırslara kapılıyorsanız, çünkü bazı insanlar hırslıdır ve çok iyi olmak isterler. Bazı insanlar da değildir ve onu sevdikleri için yapmak isterler. Ya da başka şeyler, bilmiyorum. Sadece iki tane değildir de. Hırslı olmak zorunda olmadığınız bazı durumlar var. Bunu böyle bu kadar içselleştirdiğim için aslında ben hobilerim açısından çok mutluyum diyebiliyorum. Bu hırs konusunda da şöyle bir şey söylemiştim. Ben küçükken tiyatro kursuna gidiyordum. Şimdi tenisçi olmak adına, milli sporcu olmak adına, şampiyonalara katılayım da bir sürü kupalar kazanayım adına bir istek yoktu. Ama tenis oynamayı çok seviyordum. Birkaç tane arkadaşımla beraber gidiyorduk. Onlar da benim gibiydi. Biz haftada bir tenis oynamaya gidiyoruz ve tenis oynuyoruz. Çok eğleniyorduk, spor yapıyorduk. Lisedeydik ve hani ergenlik döneminde çok güzel bir şey bu sporla ilgilenmemiz. Ama bir hocamız vardı ve hocamız bizi turnuvalara yetiştirmek istiyordu ve bizim bence moralimizi bozuyordu. Bir gün ben backhand'i çok güzel vuruyordum. Bana diyor ki sen turnuvaya gidersin. Bana sordun mu beni turnuvaya yollarken ya da beni bu konuda yetiştirmeye çalışırken? Öyle bir kurs da değildi. Yani biz 3 kız hep beraber gidip kortta öyle tenis oynuyorduk. Hocanın da bizi turnuvaya yetiştirmesi gibi bir isteğimiz en başından beri olmamıştı. Ama bir gün forehand'i kötü vururdum ya da bir gün yine backhand'de kötüye şey yapardım, kötüye giderdim. Daha fazla çalışmamız lazım falan. Ya beni sal ya. Beni sal. Ben topa vurmak istiyorum. Ben orada arkadaşımla Hande ile beraber gidiyorduk. <laughs> Hande'yi biliyorsunuzdur. Bana çok benzettiğiniz arkadaşım var ya. Hande ile beraber gidiyorduk. Ya bizi bir sal Allah aşkına. Biz eğlenmek istiyoruz. Taytlarımızı çekip şapkamızı takıp dandik tenis raketlerimizle biz takılmak istiyoruz ya. Biz spor yapmak istiyoruz. Yok, olmadı. İkimiz de tenisi bıraktık. Üçüncü arkadaşımız da bıraktı tenisi. Stres olduk çünkü. Ya istemiyoruz ya. Biz tenis oynamak istiyoruz sadece. Öyle kaldı. Mesela şu an Hande bana çok yakın oturuyor. Yeni taşındı. Biz şu an Hande ile tenis oynamaya devam etseydik belki de şey diyebilirdik. İşte şuradaki parktaki ben tenis şeyini bize rezerve ettim. Bir saat tenis oynayacağız, gel.
Olmadı. Neden? Etrafımızdaki birilerinin hırsı yüzünden ve bize bir şeyleri iyi yapamıyorsak yapmamamız gerektiğinin fikri yüklendiği için. Neden böyle bilmiyorum. Çok kötü bir durum. Bazen aileler böyle oluyor. Bazen arkadaşlarımız böyle oluyor. Bazen işte öğretmenlerimiz böyle oluyor ve sonucunda da biz öyle oluyoruz. Bir şeyi çok iyi yapmak istiyorsanız ve hedefiniz buysa bu arada devam. Süpersiniz. Benim de çok iyi yapmak istediğim şeyler var hayatımda. Ama mesela tenis bunlardan bir tanesi değildi ve ben neden teniste çok iyi olmam gerektiği bana dikte edildi. Mesela bunu anlamıyorum. Bu hayat gerçekten maraton değil ve öyle yaşamaya çalıştığımda çok kötü oluyor. Hoş olmuyor. Bence hoş olmuyor. Keyif alıyorsanız bu arada tekrardan söylüyorum. Ne güzel. Ama bundan yorulan çok fazla insan var. Keman hocam mesela videosunu bile çekmiştim. Beni bir türlü yeni şarkıya geçirmedi ya. Beni yeni şarkıya geçirsen ne olur? Ben o şarkıyı neden mükemmel çalmak zorundayım mesela? O videonun altında çok fazla şey yorumu vardı. Hocana niye söylemedin? Geçirseydi seni. Hocana söyleseydin yeni şarkı verseydi. 4. sınıfa giden bir çocuktan bahsediyoruz. Yani kaç yaşındayım? 9-10 yaşlarında falan gitmiştim ben keman kursuna. Çünkü ben o şarkıyı gerçekten mükemmel çalmam gerektiğini düşünüyordum. Ben o şarkıyı çalamıyorum. O yüzden de geçirmiyor beni. Ben onu düşünüyordum o zamanlar. O yüzden de olmuyor demek ki deyip kemanı bıraktım. Büyük bir ziyan bence. Ne vardı gerçekten haftada bir gün bir saatimi keman çalmaya öylesine harcasaydım. Benim hiç daha o zamanlardan da öyle bir Ayvalık'ın ve sonra Balıkesir'in ve ondan sonra Ege bölgesi ve daha sonra Türkiye'nin en iyi kemancısı olacağım falan hiç böyle bir niyetim yoktu. Müzik konusunda aşırı yetenekli olmadığımı hep biliyordum. Çünkü zaten zorlanıyordum ama gerçekten de devam ediyordum ve keyif alarak devam ediyordum. Dedemin müziği çok iyidir ve bana gerçekten mesela nota öğretmeye çalıştı. Yok yani bende tık yok. Anlamıyordum yani. Dedem de dedi ki boş ver. Tamam sen de notaları okuma o zaman. Üstüne yazıyordu mesela notaların. Do, re, mi, fa. Kemana baka baka çalıyordum. Hala üzerine yazardım ben notaları ama en azından böyle keman çalabiliyor olurdum şu anda. Ne oldu? Hayatımdan ne kaybolurdu? Şu an toptan mesela keman çalamıyorum. Çocukluk bu. Tamamen cahillik. Mesela şu anda öyle bir şey yapar mıyım? Ben bunun gölgesini doğru veremedim. Çizimi bırakıyorum. Ben bundan şu anda hayatımı kazanmak istemiyorum. Ben bundan şu anda işte realistik resim çizme yarışmalarına katılmak istiyor muyum? Hayır, istemiyorum. Dolayısıyla doğru gölge atamasam da bu benim keyif aldığım için yaptığım bir şey olduğu için devam. Hayatımın hiçbir noktasında en iyisi ben değilim. Ama şu an mutluyum yaptığım şeyler konusunda, hobilerim konusunda, hayatta geldiğim nokta konusunda. Bunu böyle söylemek istedim. Son zamanlarda bayağı düşündüğüm ve üzerinde hani sonra da mutlu olduğumu düşündüğüm bir konuydu. Başka bir şey var mı? Yok. Alerjilerimden bahsedecektim ama o kadar da önemli değil şu anda. Bir sürü alerji çıktı yüzümde. Şuralarım falan bayağı şeydi. Mesela geçti en azından. Ellerim biraz kötü şu anda. Şuraları böyle siyah kırmızı kırmızı. Kedim Kedim burada pankek olmuş. Ay ne kadar oldu? Ben kaç? Oo, 47 dakikadır konuşuyorum. Sizi seviyorum. Teşekkür ederim. Buraya kadar dinlediyseniz maşallah. Hoşçakalın. Görüşürüz. Kedim. Gel kedim. Gel kucak kızım. Bay bay. Hadi bay. Tamam. Tamam hadi gittik. Tamam hadi. Çiğ köfte sonra veteriner.